Emir bir de şey bu Tejo oynayan. Sona kalıyor ya.
Evet.
Herkes onu izliyor diye çok geriliyor amına koyayım. Eli ayağına dolaşıyor.
Onun fark ettim ona.
Kanka bu arada onlar bizi duymuyor bu arada.
Aşırı geriliyor adam.
Emir kitlemedi hala.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Hayatımda ilk defa Reyna oynuyor.
Haydi.
Hayatımda
Sesim geliyor mu?
Oğlum bu çocuk
Barış at ya.
Beyler
oyuna Tejo eklendikten sonra sadece Tejo oynadı amına koyayım. Reyna alıyor şimdi.
bahisleri alalım.
Kanka ben oyun başladığından beri, yani oyunun ilk çıkışından beri full Omen oynuyorum.
Beyler bahisleri alalım. Bahisleri.
Bir dakika bir dakika.
Bahisler Aylova atıyorum ben 500 lira.
Kanka Emir.
Aman diyeyim kenarlara dikkat et.
Emir.
Oğlum bu ne? Silah niye alamıyoruz?
Emir.
Parayı aç.
Emir kanka. Parayı bir dakika.
Emir cevap ver artık Emir.
Harbiden amına koyayım.
Oğlum çocuğu 5 kişi izlerken ölüyordu amına koyayım. Şimdi yara yiyecek bu ya.
Şimdi 9 kişi izleyeceğiz onu.
Nerede buluşuyoruz?
Para nereden veriliyor?
Mitte mitte.
Verin para.
Sadece mid oynuyorsun.
Emir Phantom yetişmez oraya kadar.
Ultim hazır.
Tek vuramazsın.
Bu ne lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu amına koyayım?
Oyun niye attı?
Benim internet yine mi gitti?
Attı. Server yeniden başlattık.
Ultim hazır. Restoran mutfağında soğan doğradığım.
Aha.
Oyun sonu amına koyayım ne yapıyorsunuz?
Aa,
Ben bir şey yapmıyorum bu arada.
Bekle, kimse bir şey basmasın.
Ultim hazır.
Kimse bir şey basmasın. Dur.
Süresi geçsin ya öyle ver.
Dur.
Ne diyor?
Ultim hazır. Siz benim anca getir götürümü yaparsınız.
Oyun sonu evresini aldığında direkt şey başlıyor.
Heh, tamam.
Başladım direkt.
Kanka para veremiyorum buraya. Kim verdiyse okey. Bizimkiler hallediyor yani.
Oğlum açılma lan.
Oğlum niye kullanamıyorum?
Açılma açılma.
Ucuzcu.
Emir çok iyiydi ha.
Sen altına amına koyayım.
Emir adam 1 HP'ydi amına koyayım.
Kapalı bile halleder.
Aynen. Neyse izlemiyoruz biz Emir.
Öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
13'e 0 yapayım mı?
Çok eğleneceğiz.
Oy.
Oy.
Seni küçük sıçağın.
Ne diyor?
Ben maçta çok tilt oldum biliyor musun?
Oğlum. Kazanamadık ama.
Yine aynen dalalım.
Emir mide mide. Dönme oraya.
Arkalayacak arkalayacak.
Hayır hayır hayır. Hayır mid sadece mid. Kahpelik yok.
31'e devam.
Jet Emir B kapıda.
Ultim hazır.
Ay amına koyayım tam vuracağım oyun gidiyor.
Selo ayarlıyor Selo.
Kanka öyle bir şey yok ha. Sadece mid.
Selo sen ayarlıyorsun değil mi?
Haklıydı ama haklıydı ama haklıydı ama.
Ultim hazır. Aman diyeyim kenarlara dikkat et.
Oğlum koçlar bizi duymuyor.
Miyim bilmiyorum.
Koçlar bizi nasıl duymuyor?
Tabii o başka.
Nerede bu?
Ah, ay.
120 ne amına koyayım.
Görmedim ya.
Hı?
Emir 30 can lan adam.
Ha.
Rüzgar, yolu göster.
Hasan biliyor da vuramıyor. Bir de sürekli TP.
<laughs>
Spike almayı düşünen var mı?
Jet de çok konuşuyor ya.
Konuşmadım ki oğlum.
Hayır lan sen değil amına koyayım, karakter.
Ah! Ah!
Uy.
Hiç ölmedim ya.
Efendim.
Eyvallah.
Alo.
Şey yapıyor. Telefonla konuşma şey yapıyor.
Hele beni yakalamayı bir denesin.
Ha ha evet.
Ayak yapıyor, ayak yapıyor. Ayak yapıyor, yemeyin bunu. Ayak yapıyor.
Ha, söyle söyle. Bir dakika ya, olmuyor ki.
Kanka base'de daha gelmedi.
Nerede lan?
Arkasına geçsene bakayım ne yapacak. Arka.
Tüh, yazık oldu. Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Kanka adam akıllı
Ya Kur'an kursu.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
oynasanız ya.
Harbiden amına koyayım.
Ne? Adam akıllı işte. Vay. Helal lan sana.
Ah be.
Nice shot. Yarrak mısın?
Heh, herkesin işi belli.
Doğukan yarılma oğlum.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Efendim?
Uçalım.
Yarılma diyorum. Gülmekten yarılıyorsun amına koyayım.
Ah!
<laughs>
Sen mi beni geçecektin?
Vandal çok iyi. Bak şöyle vuruş yapacağım.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Beni izliyorsunuz mu? Bak şimdi. Şöyle bir vuruş yapacağım.
Ha, ne yapacağını anladım ya. Okey.
Bekle bekle.
Dikkat edin.
Hileyi kapa hileyi.
Ay.
Oy.
Buldum seni.
Hakkını verdim bence.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Bir dönem senin Cruz kullanıyordum ben ya.
Tensin cross'u mu? Cross'u.
Yürüyün.
Hı hı.
Geliyor.
31 çekiyorum kanka.
Bir dönem onu kullanıyordum. Sonradan noktaya geçtim.
31 çekiyorum JT.
Hileyi kapa lan.
Nereye geçti bu? E hadi.
Ve kapanış. İçim içime sığmıyor.
<laughs>
Hadi işim gücüm var. Spike almayı düşünen var mı? Hadi.
Şöyle yapayım mı? Flick atayım mı?
Beyler sizin elolar ne? Tam.
Gold plat.
Flick atacağım. Flick atacağım.
Gümüş.
Flick atacağım.
O arada gidip geliyor.
Duvardan mı duvardan?
Şöyle yapacağım. Tüh be, yemez.
Yo yo istemiyorum ben. Yani ben niye kolsuzluk izliyorum amına koyayım?
Sana bir söyleyeyim mi?
Bizde bu iş.
Şöyle bir tane koyuyorum ben Şerif.
Av başladı. Ucuzcu. <laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Amına koydum onun o spreyini ben atmaya çalıştığımda gitmiyor oraya.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
O ne lan öyle? Ha ben kalkan almayı unutmuşum. Kalkan almayı unutmuşum.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim. Dikkat edin. Av başladı. Bakın şimdi.
Ucuzcu.
Ben de Jet oynuyorum o zaman.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim. Bakın şimdi.
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Ne çarpanı kardeş?
Ne kardeş?
Hızlı ol.
Av başladı.
Bakın şimdi.
Kardeş ultiyle oynayacaksak o.
Belki.
Sen de
Kanka zaten ultisi 50 vuruyor.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Kafaya bir tık %50.
Jet iyi doldurmuşum ha hesabı.
Eyvallah.
Güzel skinler var. Oğlum bayağı iyi lan. OP'de ne var?
Yağmacı var. Yürek var. Aa bundan var. Maymun.
Bayağı iyi.
Hızlı ol.
Teşekkür ederim. Daha iyilerini yok.
Al işte seni küçük sıçağın.
Bir de var ya 3,5 aydır oynamıyordum ya. Yeni indirdim. Ya yeni indirdim derken bilgisayarı yeni kurdum.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Bıçakta 4 tane mi ne var galiba.
Yürüyün.
Hesabı bir satsam var ya.
Kimse almıyor ki.
Valorant öyle çok alan oluyor mu ya?
Oluyor ya.
Oğlum nereye geçti?
<laughs>
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
31 çekiyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Kaç ceza?
Allah smoke atıyorsun amına.
Oy
Av başladı.
Yürüyerek iyi vurdun yalnız ha.
Daha yeni ısındı yeni.
Av başladı.
Oğlum ben
ES yedi ha bu arada.
harbi yemiş lan. Ama çok
<laughs> Yediydi.
İşi belli.
çok bot.
Ne?
Üstünüze düşeni yapın da hepsini
Son 30 saniye.
Ananı sikeyim.
Ucuzcu.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim. Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar da değil.
Ne oluyor amına koyayım?
Bir şey olmuyor ya, sakin ol.
Zaferi alıp eve dönelim.
Kör atarak nereye geçmeye çalışıyor?
Koşum var Egemen.
Ananın amı oha.
Oha.
O ne o ne?
Beklemiyordum.
Şansa bak.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Yok abi ben Fethullah vuracağım, kafaya koydum.
Hadi.
Kör atmasa adam akıllı gidiyor.
Yuh amına koyayım sana da yani o kadar kör ne?
Emir ulti bas ulti.
Joker'i koymamış.
Sen mi beni geçeceksin?
Son sayı.
Ya nasıl da çaresizler.
Kendimi sikerim.
Çok eğleneceğiz.
Oynamayı da hiç sevmiyorum.
Kanka bu aim antrenmanına döndü. Bu ne amına koyayım?
Amına koyacağım ki bunu, bu ne ya? Allah Allah.
Rüzgar, yolu göster.
Ama kanki oğlum ben de Phoenix alayım amına. Öyle bir saçmalık mı var? Başlar vururum ki. Abi kafayı yiyeceğim, şuna bak. Oynamayı da bilmiyorum.
Ayak uydurun gençler.
Ya kanki adam ne amına.
Gözlere dikkat. Yakar.
Ultiyle hasar versene la.
Harbi.
Hadi biraz hareket.
Av başladı.
Dikkat.
Şunu atsam ne bakacağım? Bak nereye kaçıyor bak. Lan gelsene bir daha.
Ultim hazır.
Lan gelsene bir daha bana. Nereye gidiyor bu?
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Yakar.
Harbiden öyle.
Mid lan mid mid.
Etik değil. Ulti açma sürekli.
Tamam.
Ultim hazır.
Kanka yetenek kullandığın yetmedi mi amına koyayım?
Ay ultini sikeyim.
Savunucular
Yani
Buna koyayım boka sardı ki. Kör atarak vuruyor.
Yapacaktığınız olaya bak.
Başka atmak isteyen var mı ES? Ama hard olacak.
Hadi gel artık.
Gel atalım.
Dedim ya.
Dur hayır, bizden birisi olmaz. Karşıdan olsun.
Beyler sakın koç olmayın amına koyayım.
Olmayın sakın sakın.
Hadi, hadi başlatın. Beyler vuruşları beğendiniz mi?
Emir çık Emir.
Guzmera başlatsana, nereye gittin?
Aynen.
Adamı niye çıkardınız oğlum? Eren de gitti gruptan. Doritos derin.
Sizinkiler sıkıldı galiba ya.
Hı.
Galiba.
Hepsi bir gruba geçmiş.
<laughs> Yeter demişler.
Siktir et ya. Ha, Derin burada mısın Derin?
Bizi alırlar.
Buradayım.
Açsana oyun bir tane.
Oğlum ekipte kız mı vardı?
Ben de bilmiyordum ama. <laughs> Şoka girdim bir anda.
Bize aşk o yazıp duran o işte oğlum.
Harbi mi? Dikkat etmedim oğlum oyuna odaklanmaktan.
Kanka ben yemin diyorum size var ya o Tejo'ya bir gıcık oldum. Belli
Kanka yemin ediyorum o eleman oynamayı bilmiyor ha. Bak ben deyince
Fark ettim zaten.
Kanka adamın eğimi yok ama adamın skill'leri
şey yapıyor.
Göte bal.
çok da kullanıyor.
Göte balım.
Yani Ares'i alıyor, yürüyerek sıkıyor, öldürüyor
Skill'leri çok güzel kullanıyor.
Ben eğim yok.
amına.
Evet eğim yok da adamın skill'leri çok iyi amına koyayım.
Harbi ha.
Çok iyi kullan.
Beyni de
Bayağı iyi kullandı skill'leri.
Bir,
Yetişebileceğinizi mi sanıyorsun?
Mesela o ulti falan herkes atamadı amına koyayım. Çok güzel attı
Yazık.
bir ultiyi kötü alıyor ya.
ultileri.
Şeyi parayı sınırsız yapsanıza.
Yok ya ulti de güzel.
Yaptım.
Ultim hazır.
Beyni de basıyor ya.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Ben o skill'leri hakikaten çok güzel kullanıyor. Bu arada adam gibi eğim şey yapıyor.
Ay.
Aa, aynı ben.
Bence abi skill kullanmayın. Full aim yapın.
Nice.
Aynen öyle.
Kanka E var o.
Bir smoke atarım sadece o da çıkmak için.
Yoksa yetişirler.
Yok be smoke hiç atma o ne?
Spike almayı düşünen var mı?
Ben o gereksiz bir şey ki.
Tamam hadi her şey. Hey, hadi yetenek falan yok. Aim fight.
Full aim çok sarıyor ya izlemek.
Lan oğlum ne ara geçtin?
<laughs>
Öl artık.
Ve kapanış.
Dur senin silahını aldım.
Gel atayım.
Arkanızdayım.
Aldım aldım.
Heh.
Aldı aldı.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Aldı aldı.
Spike aldım. Spike düştü.
Ha, amına kodum.
<laughs>
<laughs>
Yine sıktım.
Daha da vuracak mı?
Buldum seni.
Random duvar tarıyorsun ha.
Ağızlarına vurduk.
Kafa vurmuşum. 3 tane de göğüs.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık. Aynen böyle.
Oha lan yavaş.
Sonra senin neyin benim gibi. Bir anda bir yerden biri çıktı mı direkt kilitleniyorsun.
Spike almayı düşünen var mı?
Benim flickler iyiydi.
Uçalım.
Kendiniz misin oğlum?
Keşke.
Oğlum benim eğim kafanda amına koyayım. Bir türlü
Kanka cross'unu değiştir.
Cross'u az önce değiştim ya.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
<laughs> Benimkini kopyala. Benim cross çok iyi, harbi vurduruyor.
Neredeyse aynı zaten. Neredeyse aynı zaten.
Aynı oğlum.
Planımız ne?
<laughs> Aynı amına koyayım. Ama şey daha uzun gibi.
Aynen 12 daha uzun, ben bunu kendim ayarladım.
Evet. Sadece.
Baksana.
Ben senin mouse hassas
Oğlum kaçamıyorum ben.
Azsanız alırdınız belki.
<laughs> Abi açmış voleyi ya.
Evet.
kanka
Acıktı sanki ha?
Estağfurullah.
Üzgünüm.
XANTARES senin mouse hassasiyeti kaç?
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
800'de falan olması lazım.
Ben 280.
Oyun içi
0.60. Yok 0.15.
Yüksek mi?
Yok değil.
Yo, çok düşük ya kanka.
Değil. Normal ya.
Kanka diğer türlü alışamadım ya.
Tamam hadi çık ya. Sıkmıyorum bu arada.
Hayır, şimdi izleyince fark ettim.
Neler? Kapalı olmuş ya. Şuna baksana 135. Canı kaç?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Değil mi?
15'te tam.
Değil mi? Yani.
Bir mermi ya.
Ya amına koyacağım. Al şunu.
<laughs> Oy eğim yani.
Rüzgar, yolu göster. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
<laughs> 7-0.
Bak yine body gitti ya.
Al işte seni küçük sıçağın. Hele beni yakalamayı bir denesinler.
217 ne oğlum? 154 işte. Niye beni uğraştıracağım ya? <laughs> Heyecanım oldu. Heyecanlanıyorum amına.
Dikkat edin.
Eline sağlık bu arada. Harbi diyorum. Ya Guardian ne kanka Allah aşkına ya.
Bir noktasında saldırıyoruz.
Kanka ne yapayım? Vandal gitmiyor amına koyayım.
Ya al. Vandal al vandal.
Vallahi vandal gitmiyor ya.
Ya.
Sabahtan beri aynısını atıyorum kafana.
O zaman bir şerif.
Tamam dur, şerif aldım.
Şerif aynen. Ah.
Lan ne yapıyorsun amına koydum ya. Bak bak. Yam yam gibi koşuyor üstüme.
Hediye getirdi.
Aa, belki.
Solda sağda sandım ya.
Kanka ben hiçbir zaman sağa geçmem.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Aşırı nadir.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Ben de şeyle Şerif'imle oynayacağım.
Seni şerif bana atsana. Seni şerif bana atsana, onunla vurayım.
Gel.
Burada şerif. Oğlum seninki daha iyiymiş ha.
Çok bir sesi var ya, güzel oynatıyor.
Yani. Allah
Ya.
Benim hatam bu arada, pardon.
Ultim
Taraf değiştiriliyor.
Ne oynuyoruz?
Biraz oynasanız lan.
Hangi Ya da Şerif de yapabiliriz.
Belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Ghost yapalım mı Ghost?
Ghost'la nasıl vuracağız lan oradan? Ghost.
Uçalım.
Ha, siktir git ya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Al bunu.
Alayım.
Ulu pençe.
Ya bu belki daha iyi tabi oğlum ben.
Oo, sırtından vurdu.
Kahvedeki.
Ga.
Ben de bayılıyorum ama
Güvendim Ghost kapat.
Delik amına koyayım.
daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
Marshall atalım mı Marshall gel.
Hayret, hiç fena değildi.
Yere gitti amına.
Allah aşkına çık. Çık vurayım.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Daha ne atsak ya bunu? Ya Vandal gel amına.
Gel Odin atalım Odin.
Oo.
Aim fight.
Hayır hayır lan şaka yaptım ama Odin getiriyor.
O zaman gel. Dur dur. Al.
Ya bu ne oğlum, bu mermisi gitmiyor.
VS var ya 3 saat sürecek amına koyayım.
Aynen öyle.
Aa.
38 ne ya?
12 canım var.
Evet siktir seni, o silahı kullanamıyorum.
Sığmıyor. Hadi,
Gelsene uzaktan oynayalım onunla.
Bak o silahla ne yapacaksın?
Nerede satılıyor?
Bence bu ulti yapın ulti.
İzle beni. Aa ulti oynarım. Gel ulti.
Hızlı ol. Çekilin yolumdan.
Yalnız ulti yaparım da.
Çekilin yolumdan.
Ananı ya. Yaparım dedikten sonra.
<laughs>
Aslında oynayamayacağım bunu önce.
Çekilin yolumdan. Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönün.
Allah aşkına gel short oynayak.
Yürüyün. Çekilin yolumdan.
Short short.
Ya.
Ben short.
Oğlum bunda nasıl vuracağız burada? Bir dursana. Önümde dursana şurada. Kaç vurdu? Oğlum 4 vuruyor amına koyayım.
Türk gibi amına koyayım.
Zamana koyayım.
Ah be, silah çekmedi.
Ben çok
Baki oynasanıza.
Bakayım oynarım.
Bizde bu iş.
Ajan nasıl değiştiriyorduk lan?
Uzaktan sağ tık basın. Baki sağ tık uzaktan daha iyi vuruyor bu arada.
Ya oğlum vallahi korkuyorum bak. İki önüme çıkıyor.
Silah var.
Şunu al şunu. Şunu al.
Ha, kanka senin evet bir anda bir yerden çıktığında aşırı böyle acayip tepkiler veriyordun, o yüzden mi?
Silah attı, silah.
Nasıl yani?
Görünmüyor ya karşıda.
Yok hayır. Normal rekabetçi maçta fark ettim onu.
Oğlum S gidiyor. Ölsene artık.
Harbi
Kaç kaç eksiltiyor?
bayağı. Ben vuramıyorum ki.
<laughs> Yeter sıkıldım.
Hey hey kahpelik. Kahpe felek.
Yeter sıkıldım şeyi bu.
Harbi.
Kaç, canın kaçtı?
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
60 kaldıydı canım.
Hadi OP'de bitirin abi bence roundu.
Lan oğlum sussana ama. Ya sikim belanı ya. Al bendekini al.
Onu
Sen seviyesi.
Oğlum değmiyor lan.
Vay amına koyayım bu ne ya.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Gel lan sana bulldog atacağız amına koyayım.
Neredesin gel.
Oha bunu ne güzelmiş lan.
Sesi çok güzel lan.
Ay o Bulldog'un hissiyatı çok güzel de.
Phantom'dan daha iyiymiş.
Ucuzcu.
Oğlum sen de yedin amına koyayım.
Savunucular kazandı.
Gözüm kapalı bile.
Eline sağlık.
Evet.
<coughs> Kanki eline sağlık bu arada.
Bu arada ben laptop'tan oynuyorum ha.
Eline sağlık.
İyi oynadın yine ya.
Benim bilgisayar çöp kanka.
Laptopa rağmen.
Kanka benim bilgisayar çöp.
Bak oyunun en kötü oyuncusu benim. Marshall'la vs istiyorum.
Maşallah vs.
Yerim seni.
Yerim.
Yerim.
Kanka bak en kötü oyuncu benim bak.
Gel lan. Yarram. Sabah işe gideceğim amına koyayım ama yine de gel.
<laughs>
Vallahi çok kötüyüm ama bak şaka değil.
Ne yapıyorsunuz bu arada?
Ben okuyorum.
İş güç, okul.
Dur üstüme bir şey yok.
Boş gezen adamın.
Ben sınava hazırlanıyorum.
Yani.
Ne sınavı?
İyi. Şey mi?
Yak aynen.
Üniversiteye mi?
Amına koyayım ben sizin yanınızda çok küçük
Ne düşünüyorsun böyle?
Gas-
kaldım oğlum. Bu ne amına koyayım?
Ne?
Ben sizin yanınızda diyorum çok küçük kaldım diyorum.
Gastro
Gastronomi mi?
Kanka sen bu tarafa gelsen.
Geldim.
Var mı yemek memek bir şey yapıyor?
illa ki yapıyorum ya. Hoşuma gidiyor yapmak. Keyif alıyorum yaparken.
Beni de sarıyor ya. Ben Adanalıyım. İyi yapıyorum kanka.